Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan tarafından duyurulan esnaf hibe destekleri resmi gazetede yayımlanarak yürürlüğe girdi. Buna göre hibe doğrudan veya kira desteği olarak verilecek. Doğrudan hibe desteği 3 ay süreyle aylık 1000 lira olacak. Bu destekten 14 Aralık 2020 tarihi itibariyle esnaf ve sanatkar siciline kayıtlı olan vergiden muaf esnaf ve sanatkarlar, faal olan ve ticari kazancı basit usulde tespit edilenler, Covid-19 salgınıyla mücadele kapsamında alınan tedbirlerden etkilenen sektörlerde faaliyet gösteren esnaf ve sanatkarlar yararlanacak. Destekten ayrıca Covid-19 salgını sebebiyle alınan tedbirlerden etkilenen gerçek kişi ve tacirler de yararlanabilecek. İş yeri kira olanlara 3 aylık süreyle büyük şehirlerde 750 lira, diğer illerde ise 500 lira kira desteği sağlanacak.